Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Bugün sizlerle beraber Türk Krallığı serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Abi e, video stoklamak için e, şu an yine ses var büyük ihtimalle, hem de baya baya ses var. E, onun için özür dilerim, yine misafirlikte çekiyorum. Stok yapmam gerekiyor günler için. Evet abi, Türk Krallığı olarak abi şimdi öncelikle bize ben bir açıklamayla girmek istiyorum. Biz bu dağılma dönemindeki Osmanlı'yı kurduktan sonra serimiz bitmiyor. Yani serimizi biteceği, bit, biteceğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Serimiz bitmiyor. Daha sonra bir daha da büyük bir Osmanlı var. Bir de onu kuracağız abi. Onu kur, onu da kuracağız. Yani serinin uzun ömürlü olması için. Evet. Şöyle Makedonya'ya yine saldırdık. Yine saldırdık. Arnavutluğu aldık. Makedonya'yı aldık. Kardeşim hiç beklemeden direkt böyle Trablusgarp'a çıkalım. Yani pardon, Libya'ya. Evet, şimdi Libya'nın bize nerede gerekmiyor? Tamam, şu toprak gerekmiyor. Oraları almayız. Direkt başkentlerine çıkacağım adamların. Biraz fazla kayıp verdik ama olsun ya. Ne demişler? Cana geleceğine mala gelsin. Ee, ne alaka ben de bilmiyorum. Yani öylesine söyledim. Evet, şöyle devam edelim. Oo, bin ordu çıkardı adamlar. Sorun değil, bin yani. Bin bin. Dur, oraya da mı geldiniz? Ya Libya gerçekten benim gıcık devletler listemdesin ya. Neyse hadi haydi. Haydi gidelim. Aynen şöyle şuradaki toprakları alalım. Ama oradaki toprakları almıyoruz. Evet abi. Şu an resmi olarak Osmanlı İmparatorluğu'nu kuruyoruz. Başkentimiz İstanbul olacak. Maliyeti bin dukat yiyeceğiz. Diplomasi puanlarından iki nokta dört yiyecek. Barışçıyız, bir vasaldayız ve bütün, eyal bütün eyaletlere sahibiz. Ve bizden başka bir Osmanlı İmparatorluğu bulunmuyor. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ve şimdiki hedefimiz ne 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 ne. Burada gördüğünüz daha büyük Osmanlı. Burada gördüğünüz daha büyük Osmanlı'yı da formlayacağız. Sadece biz bu kadar değiliz yani. En azından Osmanlı'yı şu an geri getirdik dünyaya. Ama biz sadece böyle dağılma dönemindeki Osmanlı ile değil. Evet, şöyle orduları İstanbul'a çekelim.
Dur. Abi bizim birazcık mallar yatırım yapalım. Ülkenin nüfusu bayağı az. İran bize salmazlık paktı imzalamak istiyormuş. Olur sevgili İran kardeşim, sen de bir müminsin. Din kardeşiyiz biz İran'la ya. Din kardeşi, din din. Oo, Orta Doğu'da yayılan bir hastalık var. Dizanteri. Şöyle tüberküloz da çıkmış Bangladeş'ten. Aa. Ne lan? Ha, Tokelau'dan, Tokelau'da koronavirüs çıktı. Koronavirüs, kanser ve ay veba. Dünyada değişik hastalıklar oluyor. Ancak biz Osmanlı olarak bu hastalıklardan uzağız. Evet, şöyle İstanbul'a binalar inşa edelim. Biz bu arada teknolojiyi tamamen unuttuk. Teknoloji yatırım yapalım ya, aynen. Biz teknolojiyi unuttuk. Ah, nerede o eski teknolojiler? Baksana daha sıralamada bile yokuz. Kardeşim orayı bir açsanız, çünkü Osmanlı İmparatorluğu geliyor. Bir an Türk Krallığı diyecektim. Ama Osmanlı İmparatorluğu olduğumuz aklıma geldi. Evet, şu an Osmanlı İmparatorluğu gerçekten bu dönemlerde dünyada teknoloji açısından çok geri kalmış bir devlet. Ancak biz şu anda öyle değiliz. Dünyada teknoloji sıralarında ilk bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dünyada altıncı sırada bulunan bir devletiz yani efendim. Lütfen. Bak ayıp oluyor ama ayıp ayıp. Çiftliğimiz şöyle inşa edelim. Beşinci seviye oldu, tamam. Evet, şöyle asimilasyonlarımızı yapalım. Libya'daki asimilasyonlarımız tam olmuş. Ee, Mısır. Mısır mı alsak? Mısır için ordu yeterli değil. O zaman daha büyük bir şeye basmamız gerek orada. Evet, şöyle orduları basalım. Buralardan bastığımızda az çıkıyor ya. Aslında oralardan fazla çıkması gerek. Yani kutsal topraklar, orada yaşayan insanın fazla olması gerekir. Ama neyse ya. Boş ver. Evet, dur. Şöyle, bunlar Akdeniz'e çıksın. Akdeniz'e, Akdeniz'e, Akdeniz'e. Hatay'da da Hatay'la liman heh, varmış. Allah'ım bir an yok sandım. O anda ben. Koskocaman Hatay'da bir liman olmaz mı? Püh, size yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar. Evet, dur. yetmiş beş bin kişilik ordumuzun yanında bir de şu, şu var. Onu da gönder.
Evet. Şunu şöyle yapalım. Evet, şunu da şöyle alalım. Evet, Mısır devletine savaşımızı ilan ettik. Toplamda kaç kişi ordumuz? <laughs> Maalesef biliyor alamadık. Şimdi alırız. Ha, altmış sekiz binmiş. Daha fazlaydı. yüzde yüz daha fazlaydı. Çünkü kayıp verdik. Gördüm. Evet, dur. Evet, dur. Hop. Dur. Evet, şu şuradan, şu şuradan. Evet. O Kahire'de büyük direniş. Evet, dur. Bak, bu ordu yetersiz oldu abi. Kahire'deki büyük direniş karşısında bu ordu yetersiz oldu. Evet, dur şöyle Nil Nehri'nde ilerlemeye devam edelim. Evet, dur. Evet, şimdi Mısır'ın bize ne kadarı gerekiyor ona bir bakalım. Hmm, tamam ya. Galiba çözdüm. Dur. İnşallah böyledir. Böyleydi herhalde ya. Emin değilim. Bakayım. Aynen. Tam sınırı çizdim abi. Tam böyleydi. Evet, şöyle orduları e, bura, heh, Akdeniz. Akdeniz, Akdeniz'e çıkaralım. Hızlı. Evet abi, Mısır vilayette tekrardan Osmanlı İmparatorluğu'nun. Şimdi Osmanlı yükseliş dönemindedir. Osmanlı önce Türk Krallığı tarafından yeniden kurulmuş, daha sonra güçlü Osmanlı'ya evrilmek için yapılan çalışmalar. Oo, koronavirüs geldi. Ulan yıl iki bin kırk bir olmuş. Hala koronavirüs belası yakamızı bırakmıyor ha. Yemin ederim. He, şöyle Güney Kıbrıs'ı da aldık. Evet abi, sürede on dakikaya yaklaşmış. Ben burada videoyu bitiriyorum dostlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.